YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün aşure tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. E, aşureyi yap, yeni yapan arkadaşlara bir fikir olsun diye e, bütün püf noktalarıyla yaptığım aşurenin tarifini size e, vereceğim arkadaşlar. E, biliyorsunuz Muharrem ayındayız. E, aşure yapan arkadaşlar için güzel bir fikir olur. E, şimdi malzemelerimi sayıyorum arkadaşlar. Akşamdan ıslattığım bir su bardağı nohutum var. E, bir su bardağı e, kuru fasulyem var. Bunları akşamdan ıslattım e, ve haşladım arkadaşlar. Videom uzun sürmesin diye. E, bir kilo e, aşurelik buğdayım var. Bir kase kuru incir, bir kase kuru kayısı, bir kase fındık, yarım kase e, fıstık, bir su bardağı kuru üzüm, bir çay bardağı kuş üzümü, e, bir tatlı kaşığı kadar tarçınım var arkadaşlar. Bir kase portakal, bir tane elmam var. E, şeker olarak da arkadaşlar toplamında altı su bardağı şeker e, bırakıyorum aşurenin içine. E, ve on iki litre su bırakıyorum. Şimdi aşama aşama yapacağım ve size göstereceğim arkadaşlar. E, tenceremi ocağa almaya geçiyorum. Tenceremi ocağa aldım arkadaşlar. Şimdi iki litre suyumu ekliyorum. iki litre suyumu ekledikten sonra ısladığım e, aşurelik buğdayımı ekliyorum. Şimdi bunun kapağını kapatıp kaynatmaya bırakıyorum arkadaşlar. Aşama aşama size göstereceğim. Aşurem kaynamaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi buğdayım bir tarafta kaynadıkça diğer tarafta da e, incirlerimi ve kayısılarımı doğramaya geçiyorum. Kayısıları doğramaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle ortada ikiye bölüp şöyle küçük küçük küplere ayırıyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kayısılar kaynadıkça şişiyor. Bu şekilde küçüklüğü bu şekilde olsa yeterlidir arkadaşlar. Bu kaynadıkça şişecek. İncirlerimi de doğradıktan sonra arkadaşlar tekrar buğdayımı karıştırmaya geçiyorum. Aşurelik buğdaylarım gördüğünüz gibi kaynıyor. Kaynamaya devam ediyor ve şimdi nohutlarımı ekliyorum.
Nohutlarımı ekledikten sonra fasulyelerimi de ekliyorum. Bunlar da güzel bir şekilde kaynadıktan sonra tekrar üzerine sıcak su ekleyeceğim arkadaşlar. Bir kaynar geldikten sonra diğer malzemelerimi yavaş yavaş ekleyeceğim. Kaynadıkça suyu azalıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar e, bir litreye kadar su ekliyorum. Sıcak su, kaynar suyu ekliyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine bir bardak kuru üzüm ekliyorum. Kuru üzüm de bu, biraz bu şekilde kaynayacak. Ee, diğer e, diğer malzemeleri sonra da ekleyeceğim. Aşuremin içine e, elmanın yarısını içine doğrayacağım arkadaşlar. Elmanın yarısını da karanfillerimi bu şekilde içine e, dikey batırdım. İçine ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde aşurenin e, suyuna güzel bir aroma verecek. Bu içine biraz kaynadıktan sonra bu elma ile bu karanfilleri çıkaracağım. İçine bıraktığım elmayı çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü içine fazla e, kaldı mı acı bir tat bırakacak karanfiller. Tadı baskın olmasın. Şimdi üzerine kuş üzümü ekliyorum. Kuş üzümü sevmeyenler bırakmayabilir arkadaşlar. Kuş üzümü çok yakıştırıyorum. Hem e, güzel bir e, tat da veriyor. Görselini de güzel yapıyor. Kuru kayısımı da ekliyorum. Ve incirimi de ekliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bir kasede portakalım vardı arkadaşlar. Portakal da ekliyorum. Portakal da oldukça güzel bir aroma, bir lezzet katıyor. Bu şekilde iki kaynar geldikten sonra e, fındık ve e, badem e, fıstıklarımı falan bırakacağım. Şimdi içine elmalarımı ekliyorum. altı su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Su bardaklarımın ölçüsü iki yüz milim arkadaşlar. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve bir kase fındıklarımı ekliyorum.
Bademlerimi ekledim. Bu şekilde de iki kaynar geldikten sonra altını kapatacağım. Oldukça güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı, lezzeti, kokusu efsane oldu arkadaşlar. Kokusu evi komple sarmış. Aşurem efsane oldu arkadaşlar. E, altını kapatma zamanı geldi artık. Çünkü iyice pişti. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum arkadaşlar. E, bu şekilde aşure yapılıyor. Ee, İnşallah size yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Yapan arkadaşlar şimdiden afiyet olsun diye. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.